Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bakın yeni bir oyuncak aldım.
Nasılsınız?
Bu kadar.
Evet, bakın burada Onur Miraç'ın bir yarış pisti var. Dur bakalım anneciğim, gösterelim. Burada pistimiz var.
Bu bu yeni bu bu yeni alındı.
Burada yarış... Evet, yeni alındı.
Bakın burada bakın burada bir dubamız var.
Onur Miraç'a kreş hediyesi aldık biz bunu. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar?
Burada da bir adamımız var.
Burada da... Evet, orada da bir adamımız var. Burada bir yarış pistimiz var. Buradan bakın bir tane sarı, bir mavi, bir yeşil, bir de kırmızı arabalarımız var. Bakın burada da trafik ışıkları var. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben buraya belirli yerlere dubalar yerleştireceğim. Gelen arabalar da bu dubaları vurmaya çalışacak. Bakalım ne kadar uzağa gidecek. Şöyle parçalı parçalı. Bakın bir sarı, bir turuncu, bir sarı, bir turuncu. Bizim dubalarımız var. Bakalım Onur Miraç bunları vurabilecek mi? Böyle farklı farklı noktalara koysak sanıyorum daha iyi olur. Şöyle yapabiliriz. Hangilerine çarpacak? Hadi o zaman hop, yarış bayrakları kalksın ve sarı araba yarış pistine gelsin. Evet, bunu da nasıl çekiyoruz size gösterelim. Anneciğim dur bir. Şunu bastıracaksın kuzum. Şurayı biraz bastıracaksın.
Anne.
Şöyle. Öyle geçiyor çünkü, tamam mıdır? İşte oldu. Koy bakalım anneciğim.
Hadi, hadi sarı arabayı koyalım.
Sarı arabayı koy bakalım anneciğim. Yarış başladı. Sarı araba ne yapacak acaba? Çok heyecanlıyız. Of, bakar mısınız? Hiçbir şeye çarpmadı ya. Sarı araba, o kadar duba yerleştirdik. O zaman ne yapalım anneciğim? Mavi araba geliyor.
Kırmızı ışık yandı.
Oo, olamaz, kırmızı ışık yanmış. Işıkları da şuraya koyalım. Şimdi sarı ve yeşil yandı.
Buraya koyalım ki arabalar görsün geçmesin.
Onur Miraç geçti. Evet anneciğim, dur bakayım. Şurayı ben yine ayarlayayım sana.
Ay.
Sen yine rahatça onu arabayı geriye doğru. Bakın mavi araba ne yapacak sizce?
Bak arkadaşlar, daha kırmızı yanıyor, sarı yandı, yeşil yandı. Bas.
Wow, bir dubayı fırlattın Onur Miraç. Araba da yere düştü ama duba gitti. Bunu kabul edebiliriz o zaman. Gel bakalım yeşil tatlı araba.
Sarı araba.
Sıra sende. Sarı araba hiç vuramadı anneciğim ama sarı arabayı tekrardan yarıştıracağız birazdan. Hadi bakalım, şimdi sırada yeşil araba var.
Daha kırmızı ışık yanıyor.
Evet, daha kırmızı ışık yanıyor. Bakın burada da ışıklar var, trafik lambaları yanıyor. Şimdi Onur Miraç tekrardan yarış pistini ayarlıyor bize. Anneciğim bak şöyle yapalım. Şimdi ben bastırırsam sen de onu ittirirsen yapabilirsin. İşte oldu. Birazcık daha geri anneciğim. Birazcık daha gücünü yetsin. Hop, tamamdır. Oldu bebeğim. Aferin sana.
Bak.
Şimdi yeşil araba pistte yerleşti ve ben üç, iki, bir mi diyeceğim, ışıklar mı? Hey, bir saniye yeşil araba, şu an geçemezsin. Görüyor musun, kırmızı ışık yanıyor. Trafik kurallarına uymalısın.
Evet.
Peki o zaman. Ah, işte sarı ve yeşil yandı. Yeşil araba hazır ol. Hop, bakalım yeşil araba ne yapacak? Heyecanlıyız. Wow, Onur Miraç harika bir atıştı anneciğim, çok.
O araba da yere düştü.
Evet, olsun düşsün. Şimdi tekrardan kırmızı arabada sıra.
Bim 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 bim.
Bakın Onur Miraç yarış pistini. Ben de ona yardımcı oluyorum şuradan. Sen onu geri ittir tamamen anneciğim. Tamamdır, oldu. Aferin, bak yaptın kendin. Kırmızı arabayı koyduk ve bakın dubalarımız burada.
Basayım mı?
Basabilirsin, yeşil yanıyor. Bas anneciğim. Wow, harika bir atıştı çocuklar.
Yere düştü.
Bu da yere düştü. Şimdi ikinci tur başlıyor. Çocuklar, ikinci turda ne olacak biliyor musunuz? Şu kırmızı ve turuncu yolu çıkartıyoruz. Çünkü burada rampalı bir yolumuz var. Rampalı yolu taktık. Sarı bir rampalı yol. Tekrardan arabalarımız yarışacak. Ben yine şuraya şöyle renkli renkli dubalarımızı koymak istiyorum. Birazcık uzaklaştırarak. Ve ilk olarak bu sefer kırmızı araba yarışıyordur. Anneciğim ben yardımcı olayım.
Ama ama o mavi sandalyeye kadar yapma.
Tamam, yapmıyorum oraya kadar. Rampalı bir yolda. Oh! Onur Miraç araba zıpladı. O zaman demek ki bunların uzakta durması gerekiyormuş. Çok hızlı gittiği için arabamız uçarak gitti çocuklar. Yeşil araba, şimdi sıra sende. Yapabildin mi anneciğim? Ver ben yapayım kuzum. Biraz sert geliyor galiba ucu. Heh. Şimdi rampalı yola koyduk.
Yeşil.
Yeşil araba rampalı yoldan. Wow, o da atladı. Anneciğim sen geride dur, o zaten uzağa gidiyor, öyle çarpar. Hadi bakalım, gel bakalım mavi araba. Şimdi bu yarış senin.
İyi bak anne.
Ah, bir.
İkinci tur başlıyor.
İkinci tur başlıyor. Sağlıklı mutlu yaşa anneciğim. Dur bebeğim. Hop, bakın yine elin sıkışmasın. Çektik. Şimdi mavi araba yarışıyor. Hadi bakalım mavi araba. Hop, şimdi rampadan mavi araba. Wow, işte gördün mü anneciğim? Harikaydı. Gel bakalım sarı araba. Şimdi sıra sende.
Duri. Aa, robot araba yarışa bekliyor.
Evet, robot araba, sen ne yapıyorsun? Ben de yarışmak istiyorum. Tamam, seni de yarıştırırız.
Hadi bakalım şimdi sarı arabayı Onur Miraç yerleştirdi. Anneciğim ben çektim onu zaten. Hazır senin için. İşte sarı araba yarışı hazır.
Şöyle yapayım da.
Anneciğim ama sen onu ne kadar yaklaştırırsan o kadar gitmez. Çünkü zıplıyor zaten o. Hadi bakalım şimdi son olarak sarı arabayı.
Zıplayacak mı diye.
Evet hadi görelim bakalım. Evet wow, çok güzel dubaları devirdi, kendi de uçtu. Harikasın sarı araba. Şimdi bu sarı arabayı robota dönüştürme vakti.
Gider mi?
Aa, çok sert çarpmadı anneciğim. Hop. Wow, harika bir robot araba oldu.
Şunu şuraya.
Evet tutayım anneciğim.
Onu o da
Arkadaşlar hadi biz anneciğim oynamaya devam edelim. Sen arkadaşlarına el salla.
arkadaşlar bir şey daha göstereceğim.
Tamam bir şey daha göstersin Onur Miraç bize.
Böyle yapın.
Hop bakın robot arabayı kapattı. Sanırım onu da fırlatacak. Oradan fırlar mı bilmiyorum ama. Hadi bir dene bakalım anneciğim. Ah oldu ama robot araba açılmadı. İşte robot arabayı da robota dönüştürdük. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.
Hot Wheels, Hot Wheels fırlar mı?
Fırlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.